Ne oldu bana anlamıyorum. Kendimi bir tuhaf hissediyorum.
Öğretmenim. Yeni panoları bugün mü hazırlayacağız öğretmenim? Öğretmenim neyiniz var? Şaka mı öğretmenim? Size bir şey sormaya çalışıyorum. Öğretmenim benimle alay mı ediyorsunuz?
Nesi var bunun ya?
Bana neler oluyor anlamıyorum kızım.
Ama öğretmenim... Müdür aklını kaçırmış herhalde, şaka gibi. Duydun mu?
Hmm. Ben bu hipnotize işinden çok hoşlandım.
Ben de. Bizi kızlara enerjize yapalım.
Sence Emre ile Yağmur biraz tuhaf davranmıyorlar mı?
Sanki Yağmur gitmiş, onun yerine başka birisi gelmiş gibi.
Emre de öyle garip ki.
Neyse hadi kantine gidelim.
Tamam.
Çalıştın mı peki sen?
Çok kötüyüm kardeş.
Ne oldu?
Biliyorsun işte aynı mevzu. Boncuk Hanım bana hiç söz vermiyor. Yaptığım köpek şakasından sonra ya ne yaptıysam kendimi affettiremedim ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Böyle giderse ince hastalığa tutulacağım.
Merak etme, ben sana yardım edeceğim.
Bu sefer fazla ileri gitti. Hiç umudum yok ama.
Bekle sen.
Ne yapacağım ben?
Ne var, ne bakıyorsun öyle?
Bak şimdi şuna.
O da ne? Saçma sapan şeyler yapma. Komik olduğunu mu sanıyorsun Emre?
Şimdi beni iyi dinle Özge. Ramo'ya aşıksın. Onsuz yapamıyorsun. Sürekli peşinde dolan.
Ramo'yu gördünüz mü?
Yo, hayır.
Ramo'yu gördün mü? Ya hemen onu bulmam lazım. Ramo'yu gördünüz mü? Ramo? Ramo?
Hı? Ne oldu? Neyin var boncuğum?
Birden seni görmek için içimde dayanılmaz bir istek duydum.
Ne diyorsun? Benimle eğleniyor musun?
Ay hiç öyle şey olur mu? Ben senin kadar hoş, senin kadar iyi, senin kadar yakışıklı bir çocuğu asla görmedim şimdiye kadar. Ay lütfen sana yalvarıyorum. Arkadaşım olmayı kabul et. Hadi Ramocuğum birlikte sınıfa gidelim. Senden bir an bile ayrı kalmak istemiyorum.
Gidelim boncuğum. Ne yaptığını bilmiyorum ama işe yaradığı kesin. Çok sağ ol kardeş.
Ay bırak şunları.
Öyle deme boncuğum. Onlar çok iyi çocuklar. Hem Emre benim en iyi arkadaşım.
Öyle mi? Madem sen öyle diyorsun, bundan sonra Emre benim de en iyi arkadaşım.
Ya Boncuğum, bu kadar da fazla değil mi?
Ay ne yapayım, hep yanında olmak istiyorum.
Hadi ama sen geç yerine.
Aa sen yorulma, ben alırım. Dur bir dakika dur.
Allah Allah, bu kıza ne oldu birdenbire? Ya bu ne demek?
Ramo, kurşun kalemim kaybolmuş. Sende fazla varsa bana verebilir misin?
Hay hay buyur.
Bana baksana sen. Kalem isteyecek başka birini bulamadın mı?
Ay.
Neyi ima etmeye çalışıyorsun sen bu kalemi isteyerek?
Hiç. Özge ne yapıyorsun ya?
Ne bu ya?
Ben bunları çok iyi tanırım. Aklınca sana bu kalemle yaklaşmaya çalışıyor. Bana bak, seni çok feci yaparım ona göre.
Deli mi ya?
Ramo, başka kızlarla konuşmanı kesinlikle yasaklıyorum.
Ee, Boncuğum, biraz ileri gitmiyor musun?
Ne yapayım, seni kıskanıyorum.
Evet, yedi coğrafi bölgemiz bulunmaktadır. Bu bölgelerimiz üç yanı denizlerle çevrilidir.
Ya Boncuğum abarttın ama.
Karadeniz, Akdeniz, Ege Denizi, ayrıca bir de iç deniz olan Marmara
Ya ne yapayım, içimden geliyor.
Ama el alemin ortasında yapılmaz canım, ayıptır.
Denizi vardır. Ne oluyor Ramazan? Neden konuşuyorsun? Zaten derslerin zayıf. Bir de ders dinlemezsen sınıfını nasıl geçeceksin?
Şey hocam.
Bir daha bana hocam dersen sana ceza veririm.
Öğretmenim, onu ben konuşturdum. Yalvarırım ona bir şey yapmayın. Ya beni cezalandırın, yalvarırım.
Özge yerine otur lütfen. Şaşırdın mı sen kızım?
Özge otur.
Ramo ceza alırsa ben ne yaparım? Ya kendimi asla affetmem, yalvarırım.
Ya yapma be yapma. Uy.
Susun!
Sana bir şey olmasın canım benim.
İyi.
Herkes sussun! Susun! Dersi kaynatmaya mı çalışıyorsunuz? Çıkarın kağıt kalemlerinizi, sınav yapacağım.
Eh be Özge, hepimizin başını yaktın ha.
Çıkarın!
Ya Ramo! Ya Ramo ya!
Yağmur, servise geliyor musunuz?
Servis mi? O da ne?
Bize karışma.
Sence bunların nesi var?
Bilmiyorum ama çok tuhaf ikisi de.
Şşş, sakın, sakın bana o kelimeyi söylemeyin, sakın! Hadi servislere.
Bu servis çok önemli bir şey herhalde. Herkes servis diyor, baksana.
Evladım, okulu çok sevdiniz galiba. Hadi eve gitmeyecek misiniz?
Servisle eve mi gidiliyor?
Allah Allah! Size ne oldu bugün pek anlayamadım. Evet, servisle eve gidiliyor. Uzaya gidecek haliniz yok ya.
Peki öğretmenim.
Aha!
Eve gitmemiz gerek. Şoker orada bizi bekliyor.
O halde servis denen şeyi bulalım.
Ne yapıyorsun orada?
Sus! Sakın yerini belli etmeyin. Özge'nin gitmesini bekliyorum.
Hani onun senden hoşlanmasını istiyordun?
İyi de canım kardeşim, bu kadar da çok fazla. Herkesi rezil etti beni ya. Eğer görürseniz sakın burada saklandığımı söylemeyin. Gözünüzün yağını yerim. Şşt!
Ramo! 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 Ya of! Ramo!
Eyvah!
Ay Ramo buradasın işte. Ben de seni arıyordum.
Yeter ama beni rahat bırak. Bu kadarı da kabak tadı vermeye başladı ha.
Ya canım ama böyle yapma. Ya buraya gel. Kaçma benden lütfen. Ya lütfen.
Evet Emre ve Yağmur, dileğiniz gerçek olacak. Sonunda oyuncaklar dünyasını göreceksiniz. <laughs> Güzel.
Evet çocuklar, şimdi kitaplarınızın yirmi dördüncü sayfasını açın bakalım. Konumuz yerçekim kanununu bulan Newton. Evet, şimdi bu sayfayı okuyun bakalım. Daha sonra bu konu üzerine konuşacağız.
Emre! Şşt, yok!
Aa, hayda senin işin var orada ya.
Yok! Emre!
Çekilsene.
Ama bak, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Şoker çekilsene ya.
Şşt, Emre!
Ya, ya başımı belaya sokacaksın. Nerede olduğumu görmüyor musun?
Emre, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Beni dinlemelisin.
Ne oluyor Emre?
Ya yok bir şey. Ya ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Tamam o zaman, hemen konuya giriyorum. Oyuncaklar dünyasına gelmek istiyor musun?
Hem de nasıl? Ama Nana bunun imkansız olduğunu söyledi.
Hiç de değil. İstersen ben seni götürebilirim.
Sahi mi? Vay be!
Emre?
Şey öğretmenim, Newton'un kafasına elma düşünce yer çekimini bulmuş ya. Çok zekice değil mi? Yani başkası olsa bunu düşüneceği yerde elmayı yer, çekip giderdi.
Tamam, beş dakikanız kaldı hadi.
Şimdi konuşamıyorum, teneffüsü bekleyemez misin?
Tamam. Masadaki takvim var ya. Eylül ayının içinde olacağım. Teneffüste buluşalım.
Vay be, ne eğlenceli.
Evet Emre, okuduklarını anlat bakalım. Belki biz de eğleniriz.
Şey... Ben
Emre, kantine inelim mi?
Sen git. Benim anlamadığım bir iki konu var, onlara bakacağım.
Aman aman gözlerim yaşardı. Emre teneffüste ders çalışıyor.
Senin bu hayattaki tek derdin ben miyim yoksa bana aşık mısın?
Saçmalama Emre.
Çok komiksin.
Sen kantine inmiyor muydun?
Yok, ben de inmeyeceğim.
Ya.
Ne oldu?
Bana meyve suyu alır mısın diyecektim.
Dur gidip alayım. Benim de karnım acıkmıştı zaten. Tost ister misin?
Hayır. Oh be, hiç gitmeyecek sandım. Evet, hangi ay demişti? Eylül ayı. Şoker, hadi çık ortaya. Hadi.
<laughs>
Çok az zamanımız var. Ne diyeceksen çabuk söyle.
Oyuncaklar dünyasına gelmek istediğinizi duydum.
Evet ama bu imkansızmış. Nana öyle dedi.
Ha.
Cezası çok büyükmüş.
Yok canım, hiç de değil. Nana abartmış bence. İsterseniz sizi oraya götürebilirim.
Hayır istemez.
Yazık. Çünkü orası anlatılanlardan bile daha güzel, daha eğlenceli.
Sen yine bir şeyler mi karıştırıyorsun?
Aman ne karıştıracağım. Sizi oraya davet ediyorum. O kadar. Biz eski kanka değil miyiz? Ha? <laughs> Meşhur olduğumuz günleri hatırlasana.
Ama şey, Nana dedi ki izin alınması gerekiyormuş.
Sen boş ver şimdi Nana'yı. O dünyadan bir dakikalığına bile ayrılmak istemediği için size yalan söylüyor. Ne izniymiş? Bak ben izinle mi geliyorum?
İyi de oraya uçakla füzeyle gidilmiyor ki, nasıl gideceğiz?
Ha, çok kolay arkadaşım. Bak bu elimdeki iksiri görüyor musun? Bunu içince hop diye muhteşem bir yer, harikalar diyarı, eğlencenin merkezi Las Vegas. Yani oyuncaklar dünyasındasın. Çaktın mı köfteyi?
Hı?
Emre'yi gördün mü?
Sınıfta ders çalışıyor.
Teneffüste ders mi çalışıyor?
Evet, şaka gibi değil mi?
Ben de inanamadım ama öyle. Benimle kantine bile gelmedi.
Ben bir bakayım ona. Bu iş hiç normal değil çünkü.
Bu meyve suyunu da ona verir misin?
Tamam.
Bence Emre kesin yine bir şeyler karıştırıyor.
Hiç de değil kıçı.
Seninle uğraşamayacağım.
Hadi ama. Hala ne düşünüyorsun? O kadar çok eğlenceli olacak ki. Hah, işte küçük hanım da geldi. <laughs>
Emre, Şoker'le konuştuğuna inanamıyorum yani. Ne istiyorsun yine? Bizi rahat bırak.
Ben sizi rahatsız etmek için değil, tam tersine bir dileğinizi yerine getirmek için buradayım prenses.
Bizi oyuncaklar dünyasına davet ediyor.
Ama Nana dedi ki...
İzin alınması gerekmiyormuş. Şoker bizi oraya götürebilirmiş.
Emre, Şoker'in yalanlarına inanacak değiliz herhalde. Onu dinlersek başımız belaya girer. Söyleyeyim sana. Hadi dinleme onu.
Bir dakika. Tam da sizin yaşınızdaki çocukların bayılabileceği bir yer orası. Hiç kimseye hesap vermeden dilediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz. Oradaki Luna Park'ı bir görseniz sonra birbirinden sevimli oyuncaklar var. Tabii böyle anlatmak da olmaz. Görmek lazım. Hatta orada size küçük numaralar bile öğretebilirim. Geri döndüğünüzde havanız olur.
Sahi mi? Düşünsene sihir yapmayı bile öğrenebiliriz.
Tabii ya. Nana bunca zamandır yanınızda. Size ne faydası oldu? Söylüyorum size. Oyuncaklar dünyasını sevmediği için böyle yapıyor. Kendi gitmiyor, sizin de gitmenizi istemiyor. Bencilin teki o. Bencil, bencil. Hadi. Hadi ha. Ha.
Hanımefendiciğim, sizinle birlikteyken zaman ne kadar çabuk geçiyor.
Ah, yeniden görüşmek üzere.
Şey, aslında size söylemek istediğim bir şey vardı.
Öyle mi? Buyurun söyleyin.
Şey, gelin benimle şu boş sınıflardan birine girelim.
Ay heyecanlandım müdürcüm, ne söyleyeceksiniz? Ah.
Hadi ama bu nazik davetimi kabul edin.
Bizi rahat bırak Şoker, gelemeyiz. Hadi Emre.
Çok eğlenceli olacaktı ama. Sizi var ya sizi. Bacaksızlar. Ne olacak? Yer cüceleri. Heh. Nasıl olsa sizi kandırmanın bir yolunu bulurum ben.
Şöyle buyurun hanımefendiciğim.
Ay çok naziksiniz müdürcüğüm.
Efendim, size bir şey teklif edecektim. Şey, yanlış anlamazsanız hafta sonu birlikte bir şeyler yapabilir miyiz diye soracaktım.
Ama yanlış hatırlamıyorsam hafta sonu için sizin planlarınız vardı.
Ben de bizim programımıza siz de katılabilir misiniz diye soracaktım.
Ay bilmem ki nasıl olur.
Birlikte çok güzel vakit geçiririz. Ne olur beni kırmayın. Tabiatın kucağında sizinle birlikte yürüyüşlere çıkarız. Size közde patates bile pişiririm. Geceleri kamp ateşi çevresinde şiirler, şarkılar söylerim.
Çok hoşsunuz ama bilmem ki. Ben hiç alışkın değilim böyle şeylere. Konforuma da lüksüme de pek düşkünüm. Nasıl yaparım orada?
Lütfen, lütfen, lütfen beni kırmayın ne olur.
Söz vermiyorum ama uğramaya gayret edeceğim.
Beni dünyanın en mesut insanı yapacaksınız. Buyurun sultanım.
Başım çok dönüyor. Midem bulanıyor. İçim dışıma çıktı ya.
Ah, Hakan'ın beni merak etmesi ne hoş değil mi?
Delinin zoruna bak. Hepimiz çok endişelendik.
Bazen benden şüphelendiğini düşünüyorum.
Ee, haksız da değil hani. Çevirdiğimiz onca oyundan sonra.
Hı?
Yüreğim ağzımda yaşıyorum vallahi.
Aa, bugün Hülya ile evlilik yıl dönümleri değil mi?
Sen nereden biliyorsun?
Çocuklar konuşurlarken duydum. Ona hediye ettiği bilekliği de gördüm. Çok güzel. Hala onu özlüyordur değil mi?
Sanırım. Ama bu iyi bir şey. Kadir kıymet bildiği anlamına geliyor. Üzülme kızım. Sen hele bir insan olmayı becer de.
Hı hı.
Sabrın sonu selamettir. Bunu unutma.
İyi ki kapıyı açık bırakmışım. Şimdi bunlar iki saatte açmazlardı. Uf ya, şaka gibi. Bu hayatımda geçirdiğim en sıkıcı tatil. Emre'yi o bilgisayarın başından kaldırmanın bir yolunu bulmazsam sıkıntıdan çatlayacağım. Aa! Makbuş koşun imdat! <laughs> Ama annemle evlenirken daha değerli bir şey takacak, öyle değil mi?
Özge, terbiyesizlik yapma lütfen.
Ay ne oldu? Ne oldu evladım?
Canım bir şeyin yok ya.
Az daha merdivenlerden düşüyordum da son anda tutundum.
Ay yüreğimiz ağzımıza geldi. Dikkat etsene.
İyisin değil mi canım?
Üf, tamam ya, bir şeyim yok.
Makbuş Sultan, benim odama ne olmuş öyle?
Nasıl yani evladım?
Ya odam darmadağın.
Darmadağın mı?
Evet, dolap, çekmeceler, her şey yerlere saçılmış.
Olur mu hiç evladım?
Yoksa eve hırsız mı girdi?
Ne?
Ne?
Aman Allah'ım!
Aa,
Gelin bakın.
Hadi gidip bakalım.
Koş koş çabuk
Aman yarabbim.
Baba.
Olacak iş değil. Ah, bu da mı gelecekti başımıza?
Ya şu hale bak. Herkes evdeyken hırsız giriyor. İkinizin de ruhu duymuyor. Pes valla. Ya çocuklara bir şey yapsaydı?
Neyse, karşılaşmamanız iyi olmuş.
Ne almış evladım?
Evde birilerinin olduğunu biliyordu sanırım. Sadece kol düğmelerimi, Hülya'nın birkaç parça mücevherlerini almış, o kadar.
Ah.
İyi bari.
Baba, babacığım. Hırsız annemin bilekliğini çalmış.
Teşekkür ederiz, iyi geceler.
Eğer bir gelişme olursa biz size haber veririz Hakan Bey.
Peki.
Hadi bir tanem üzülme. Hadi canım benim, hadi. Tamam.
Hiçbiriniz bir şey yemediniz. Hadi çocuklar, siz bari bir şeyler atıştırın. Değil mi?
Canım istemiyor.
Benim de.
Aslında ben...
E...
Benim de canım istemiyor.
Hakan'cığım takma ama kafana bu kadar. Bakarsın bulunur.
Hiçbir şey değil, Hülya'nın bilekliğine çok üzüldüm.
Ben de hemen onu gelin olurken takacaktım.
Herkes evdeyken hırsızın elini kolunu sallayarak eve girmesi size de biraz garip gelmiyor mu?
Nasıl yani?
Yani ev bu kadar kalabalıkken birinin girebilmesi sizce mümkün mü? Hiçbir yer zorlanmamış. E pencereler de kapalıymış.
Ee?
E'si Makbuş'un aklı gidip geliyor ya. Belki onları alıp bir yere koydu da şimdi hatırlamıyor.
Öyle şey olur mu evladım? Aa, ben Hakan'ın özel eşyalarına şimdiye kadar elimi bile sürmedim.
Simge, bu konuyu kapatalım istersen.
Aman canım, neden yanlış anlıyorsunuz hemen? Makbuş'un ne kadar dalgın olduğunu hepimiz bilmiyor muyuz?
Dalgın olabilirim ama daha bunamadım Simge kızım.
Özge'nin uykusu geldi herhalde. Esneyip duruyor baksanıza.
Neyse geçmiş olsun. Hadi kızım geç oldu, gidelim. Görüşürüz Hakan'cığım. Görüşürüz cicişler.
Üzülme Makbuş. Anne.
Hı. Ne oldu kızım? Hadi yürüsene.
Aa, o da ne? Yoksa sen...
Saçmalama anne, o kadar da değil. Ben eve giren hırsızı gördüm.
Gördün mü? Peki ama niye bir şey söylemedin? Hem bu şeyi sen nereden buldun bakalım?
Hırsız beni görünce kaçarken düşürdü. Bunu boş ver. Bakarsın durumu değerlendirebiliriz.
Nasıl yani?
Hadi anne, senin eski zekana ne oldu? Düşünsene bu evden hiç hoşlanmadığımız birinin eşyalarının arasından çıkarsa ne olur?
Tabii ya. Benim dahi kızım. Sen şimdiden beni bile geçtin bir tanem.
Yok anneciğim, daha o kadar değil.
Ee, nasıl yapacağız peki?
Sen işin o kısmını bana bırak. Bir fırsatını bulup bunu Nana'nın eşyalarının arasına koyacağım.
Ay canım kızım benim, seninle gurur duyuyorum.
Nasılsın? Hala canın sıkkın mı?
Biraz sıkkın tabii. Yarın unutmayalım da ilk iş kapının kilidini değiştirelim.
Tamam.
İnanamıyorum hala. Gündüz vakti adamın biri elini kolunu sallayarak eve giriyor. Ya bu ne cesaret ya?
Hiçbir şey de duymadık.
Hayır anlamıyorum, o kadar kısa sürede çocukların odasındaki çekmeceleri nasıl karıştırıyor?
Aa, bileklik Yağmur'un çekmecesindeydi değil mi? E, yani Yağmur gösterdi de.
O bileklik benim Hülya ile aramdaki bir bağ gibiydi sanki. Şimdi çalınması ne bileyim. Sanki Hülya ile aramızdaki bağ kopmuş gibi hissediyorum.
Onu hala bu kadar düşünmen çok güzel. Yani bence.